Arkadaşlar, saksıdaki sebzelerinizi sularken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ee, şimdi havalar çok ısınmaya başladığı için mesela sabaha kadar çok kurumuş oluyor kökleri. Böyle benim gibi de doldurduysanız saksılar. Onları suladığınızda önce bir sıra şöyle hepsine birer azar azar şöyle şu şekilde su verip, böyle bu şekilde su verip diğer saksılara geçip tekrar baştan sulamaya başlarsanız daha iyi olur. Kökten suyun çıkmasına kadar çok su verirseniz, hani susuz kaldı, çok su dökeyim falan. O şekilde olursa bu alt kısımlara sular gider, hatta oradan taşar. Bu sefer toprağın içindeki faydalı maddeler dışarı çıkıp akar. Yani zaten bakın bu şekilde tekrar suladığım için. Yani üçüncüye sulama oldu bu şimdi size gösterirken, o yüzden dışarıya çıktı. O yüzden işte sularken dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen böyle sulayıp önce bir azar azar, sonra tekrar başladığımız yerden sulamaya devam edeceğiz. Yani buna dikkat edersek saksıda da güzel ürünler yetiştirebiliriz. Tabii ki bir tarlamız olana kadar. Ümitler bitmez. Hayaller de bitmez. Hayat olduğu sürece, yaşadığımız sürece tabii ki. Bunlar da böyle çatıya doğru çıkıyorlar.